rıza ha. İsmail amca hava giderken bana da söyle domuza giderken etme gitme bana da söyle ya rıza rıza sen, sen domuz vuramazsın <laughs> domuzdan korkarsın ördek avına benzemez bu domuz yok ben vururum bana para kadar yerini göster etme gitme rıza domuzdan korkarsın domuz seni keser domuz büyük domuz yok sen beni götüreceksin illa giderken çağırdım rıza rıza <laughs> ey İsmail amca gel hadi ava gidiyor hemen Armayı kuşandı. Geldi şimdi bindi bizim traktör benim 70 şey var. O fast traktör var. Bindi park. ona doğru. Mehmet Ağa evinin yanına. Hürri <laughs> Mehmet'in evinin yanına traktörü bıraktık orada. <laughs> yok, yok, köpekleri ay yatağına aşağıdan doğru domuzların izine bir koy verdik. Köpekler al o al al o al al o al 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 bakır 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 köpekler geliyor. Bir domuz katmışlar önüne ama na domuz. Kocaman domuz, dişler orak gibi. Ah. dedim, sen benim yanımdan ayrılma. Sen atacaksın domuza, öyle ya meraklısın ya. Sen dedim atacağım, ondan sonra ben atacağım. Sen önümde dur dedim şimdi, domuz üstten aşağı geliyor. Küldür önümüze çıktı, Irza! Kocaman domuz, nazikten parıl parıl parlıyor. Oh! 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 Yaptı doğrusu, fırladı, gitti. Abi. Abi. Abi abi. Şu, şu getir abi şunu. Hep gittim daha. Tüvek bir tarafa kendi bir tarafa. Hemen gittim. Gizmeyle beraber su. Gizmeyle su getirdim. Döktüm üstten aşağı başından aşağı. Ayıldı. Ondan sonra <laughs> ne oldu? Abi. Ben. Ben domuzu köpek kadar biliyordum, bu kadar bilmezdim ben. Beni Allah'ın seversen bir daha buralara getirme, etme gitme. Abi ben öleceğim abi, bir şey olmasın, bir şey olmasın. Özayı getirdik, domuzu on dakika sonra gittim önünü kestirdim. Oldu, özayı gel. Elli metre mesafeden bakıyor domuza, yanına gelemiyor. Korkusundan, ölü domuzdan da korkuyor. Ölü domuzdan da korkuyor. Bu kadar korkak. Ha, o ilk başıma geldi yani.